Kulp'ta sokak hayvanları ve kuşlar unutulmadı. Kar yağışının etkili olduğu Kulp ilçesinde, Kulp Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğünce sokak hayvanlarına mama verildi. Kış mevsiminde nüfusu azalan köylerde, sokak hayvanlarının beslenmesi için köy muhtarlarına mama teslim edildi. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, ilçemizde etkili olan kar yağışı nedeniyle yiyecek bulmakta sıkıntı yaşayan sokak hayvanların beslenmesi için bir ekip kurduk. Ekiplerimizce ilçedeki bütün bölgeler gezilerek sokak hayvanlarına mama verildi. Kedi ve köpek mamalarının dışında ekiplerimizce her bölgeye kuş yemi bırakıldı. Kış mevsiminde nüfusu azalan köyler için, köy muhtarlarına ekiplerimizce sokak hayvanlarının beslenmesi için mama ve kuş yemi teslim edildi. Hemşehrilerimin ev ve işyerlerinin önüne bir kap yemek bir su bırakma konusunda duyarlı olduklarını biliyor, bu duyarlılığın günbegün artacağına inanıyorum, dedi.